Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Boğa burcunun niyetine sekiz on beş Aralık haftası açılımı yapacağım. Niyetiniz niyetimdir. Güzel dileklerimizle yola çıkıyoruz. Her gün YouTube kanalımda kolektif açılımlarımız var. Hem kahve hem tarot olarak devam ediyor. Her gün çekimlerimiz, onları da kaçırmayın. Ee, bir de arkadaşlar Instagram hesabım Falımda Ne Var Sevim, orayı da e, takip edebilirsiniz. Çekiliş yapıyoruz orada biliyorsunuz. Özel açılım hediyeler veriyoruz. Sevgili dostlarım, sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Özel açılım e, yaptırabilirsiniz ya da biyoenerjist olarak hizmet alabilir ya da yaşam koçu olarak hizmet alabilirsiniz. Yakın bir zamanda astroloji e, alanında da hizmet vermeye başlayacağım. E, doğum haritalarınızla alakalı e, işlemler yapacağım. E, e, bilgi vereceğim sizlere. Ne zaman kanalımı açacağım konusunda e, tereddütlerim var. Zamanlamayı ayarlamaya çalışıyorum. Çünkü çok yoğun çalışıyorum. O yüzden evet, sadece astroloji kanalı olacak orası. Tabii ki astrolog olarak orada da hizmet vereceğim. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar, sevgili boğalar. Bir şeylere emek verip emeğin karşılığını almak e, ancak bu kadar olur. Çünkü bununla birlikte belki eğitimimi tamamladım ya da işimi tamamladım, düzene koydum ya da evlendim, aile oldum, düzene girdim gibi gibi ya da eğitimlerinizi tamamladınız dediğim gibi. Bir yola çıkış var burada. Yola çıkış, siz zaten e, nasıl diyeyim, çok kararlı, çok net bir burçsunuz. Ağırbaşlı, naif, kararlarınızı içinizde kendiniz düşünür verirsiniz. Ve burada bu e, düşünmek, içinizde olayları sakince e, düşünmek size bir yarar getirir mi? Tabii ki evet. Maddi manevi kazanımlardan bahseder. Ve burada ayağınız e, çamura bulaştığı dönemler olmamış mı? Hata yapılan dönemler olmamış mı? Tabii ki olmuş. Belki körü körüne verdiğiniz emekleriniz bile oldu. Hani net görememek vardır ya bazen. Gözler kapalıdır, eller bağlıdır, ne yapacağımı bilemez durumdayım der gibi de olabilirsiniz. İşte burada diyor ki merak etmeyin.
Beklediğiniz bazı şeylere ulaşabilmek için emek sarf etmek lazım yemek için. İşte burada siz bunu yapıyorsunuz. Ve burada bir şifalanmaktan bahsediyor. İyileşmek, bazı sıkıntılı durumların, hani dar boğazdan geçmek gibi düşünün. Gerim gerim geriliyorsunuz. İşte burada bir şifalanmaktan, iyileşmekten bahsediyor bize. Ve burada kaygılı bir anneniz olabilir. Eğer anneniz yaşıyorsa, eğer benim gibi hakkın rahmetine eriştiyse Allah e, rahmet eylesin, mekan cennet olsun. İşte burada böyle bir durum var. Bir şeyleri e, anne diyaloğu, kardeş diyaloğu, bu tür konular gündemde olabilir bu hafta. Belki de sizin ilgilenmeniz gereken bazı durumlarla karşılaşılabilir. Ben çok üzgünüm, ben hayata kırgınım, yaşadıklarım beni çok yordu, irite oldum. Bazı şeyler midemi bulandırdı, duyduklarım, yaptıkları, ettikleri. Ama burada öyle bir e, güçle hareket ediyorsunuz ki sağlam bir koltuğa oturmak, sağlam bir yere yaslanmak önemlidir aslında. Şimdi yaslandığımız yere dikkat edeceğiz, güvendiğimiz dala dikkat edeceğiz. Önce kendinize güvenin bence. Kader bana hep böyle aynı şeyleri yaşatmakla me- e, meşgul. Bir şeyler oluyor ama bu kaderimdeki olaylar beni çok rahatsız etti. Yılanlar, çıyanlar etrafınızda dolaşabilir. Bu bir şifalanmaktır yılanlar. Böyle ad, e, adlandırıyorum ben. İşte burada hani koç çıkmış zenginliği anlatır. Aslan çıkmış güçlü olmayı anlatır. E, kartal çıkmış ki kartal başlı başına devlettir, devletle olacak işlerinizdir. Olaylara farklı bir açıdan, perspektiften bakmak demektir. Şöyle bir hayat kitabını önünüze alın bakalım. Neyin nesi? Ne bekliyorsunuz hayattan? Hayat size ne sundu? Bir planınız, projeniz olmalı. iki bin yirmi altıya doğru gidiyorsunuz. Kavgaları, çatışmaları ya da kendinizi ifade etmeyi bence bırakmalısınız. Çünkü siz anne duası almış bir insansınız. Sevmek, sevilmek, duygular e, anlamında beklentilerim var. Bir türlü e, o düzeni, o ivmeyi tutturamadım diyebilirsiniz. Ama burada e, sizin yapraklarınız bile dökülse, hayata karşı bakış açınız bile bozulsa, ya ben şurada hata yaptım demeyi de bilen bir burçsunuz. Öz eleştiri yapmayı e, başaran bir kişiliksiniz.
Birdenbire sanki duaların kabulü gibi, söylemlerinizin, dualarınızın, dualarınıza icabet edilmesi gibi. Ve burada bir de belki evinizde bir rahatsızlık, belki evlisiniz, eşiniz, evladınız ya da siz, böyle bir anne babanız böyle bir rahatsızlık mı yaşadı, böyle bu tür bir şey mi yaşadınız acaba? Ya da evinizin nefesi, canı mı gitti? Böyle bir heyecanın kaybolması. Ee, işte bu aslında evlilikleri bitiren şey bu. İlişkileri bitiren olay bu. Heyecanın, neşenin, zevk almanın gitmesi gibi diyelim. Ve burada bazı problemleri ben kendim çözebiliyorum. Beni bana bıraksalar ben bu problemi çözeceğim. Birilerinin bana güvenmesini istiyorum. Bana yaslanmasını değil, sadece güvenmesini. Bana sorumluluklar yükleyince ben kendimi iyi hissetmiyorum. Bir şeyleri üzerimden atmak, bir şeyleri sırtımdan yere bırakmak istiyorum artık diyebilirsiniz. Ve burada kendimi değiştirmek için kendime bir alan oluşturuyorum önce. Hani bir fanus içine girmek gibi düşünün. Ben kendimi izole ediyorum bütün sözlerden, sıkıntılardan, acılardan. Böyle bir dönemden geçiyorsunuz sevgili boğalar. Kendinizi izole etmekten bahsediyor ki inşallah hayatınıza güzellikler gelsin. Özgür olmak isterim. Duygularımı sonuna kadar yaşamak isterim. Mutlu olmadığım hiçbir ortamda ben durmam, arkamı döner giderim der gibisiniz. Ve e, siz hiçbir baskı altında kalamayan bir burçsunuz zaten. Öyle kızgınım, öyle e, kızgınım, kırgınım ki hayata nereden başlayacağımı bilemiyorum. Kendimi anlatmakta belki zorluk çekiyorum. Artık bir şeyler bitti. Çünkü bir bitiş bir başlangıcı gösterir. Kilometreyi sıfırlamak gibi düşünün. Hayatınızda bazı şeyleri sıfırlamalısınız. Siz birilerinin yedek lastiği, yedek eczanesi, yedek e, arkadaşı, böyle bir e, yedekte bekleyen, e, yedek kulübesinde bekleyen bir futbolcu gibi düşünün kendinizi. Böyle biri değilsiniz. Siz böyle yedeğe alınmazsınız. Siz kaliteli bir kişiliksiniz. O yüzden burada bana söylediği kartımızın uçurumların eşiğine gelsem bile, bazı rizikolu işlere girsem bile, risk alsam bile ben bu yolumdan dönmem diyerek çok net kararlı bir şekilde iki bin yirmi altıya gümbür gümbür giriyorsunuz. Bakalım boğalar. Paralar, paralar, şanslısınız Allah'ın izniyle e, maddi kazanımlardan bahsediyor. Belki beklediğiniz toplu bir paranın gelişi, çok yavaş ilerleyen işler olabilir. Bunlar sizi yolunuzdan caydırmasın, fikrinizden kaydırmasın. Lütfen dikkatli olun, fikrinizi değiştirmeyin, mücadelenize devam. Çünkü siz bir savaşçısınız adeta.
Birilerinin e, ne yaptığı, ne ettiği, o şunu dedi, bu bunu dedi, şu şunu yaptı, acaba arkamdan beni aldattı mı, bana şunu mu yapıyor, bilmem ne mi? Bunları artık bırakın. Kendi hakkınızı savunabilecek kadar güçlü bir karaktersiniz sevgili boğalar. Sadece e, şunu söyleyeyim, ayakla alakalı, ayak sağlığınıza dikkat edin. Ayak, bacak sağlığınıza dikkat edin bu ara. Şimdi ayaklar genelde anne ile ilişkilendirilir. Ee, biliyorsunuz el, yüz, mizaç okumada uzmanıyım. Aynı zamanda mizaç okuma uzmanıyım, fizyonomistim. Burada vücudu da inceliyoruz biz tabii ki. Ayaklar anneleri de gösterir. Anne ile alakalı travmalarınız olabilir. Anne ile alakalı kırgınlıklarınız olabilir. Anne hikayeniz var. Belki de annenizle geçen zor bir çocukluğunuz oldu. Belki anneyle sadece büyüdünüz. Bu da olabilir. Böyle bir durumdan bahsediyor. Yani karlı bir yolda gitmek içinizi e, belki soğuttular hayattan. Belki e, zevk almaz duruma geldiniz. Ama e, burada şunu söylemek isterim. E, karların tepenizden yağması aklanmak, paklanmak, tertemiz arınmaktan bahseder. İyileşeceksiniz. Hangi konuda iyileşmek istersiniz? Bunun kararını tabii ki siz vereceksiniz. Yakınlarınızda çalışanlarınız olabilir ya da çalıştığınız iş ortamı olabilir. E, lütfen dikkat edin. Kimden ne duyacağınız e, belli olmaz. Her sırrınızı her yerde söylemeyin. Sürpriz bir bebek haberi, sürpriz bir çocuk haberi olabilir. Bir de bulunduğunuz yere veda ederek başka bir şehir, başka bir yer, e, yere taşınmak gibi bir durumda yaşayabilirsiniz sevgili boğalar. Bazen öyle ılımlı, bazen öyle bir duvarlarınız var ki balık burcu gibi böyle bir duvarlarınızı örüyorsunuz. Ee, özellikle bu ara böyle bir durum var. Birilerine karşı sert bir duruş sergilemek ama yine şunu söyleyeyim, yeni yerler keşfetmek için çok güzel bir zaman dilimine geçiş yapıyorsunuz. Gururlusunuz. En gururlu burcumuz burçların içerisinde boğa burcudur. Ağırdır, sessizdir. Bir kez konuşur, tam konuşur. Vallahi yerinizden bile kalkamazsınız. O yüzden e, şunu söylemek istiyorum. Boğa burcu kendini gösterecek. Belki yıllardır gösteremediniz. Yaptıklarınız göze gelmedi. Takdir edilmedi. İşte bunlar takdir edilecek. Ben yaptım, ben başardım der gibi bir geçit törenindesiniz. Adeta bunu gösteriyor bize. Ve burada yatırımlardan bahsediyor. Zaten iki bin yirmi altı sizin bir yatırım yılınız. Burada gelecek olan paralar, paraların el değiştirmesi gibi gibi durumlar yaşanabilir. Ben heybetimi, gücümü göstereceğim.
Der gibisiniz ve muradınıza erersiniz. Bir araç alımı, araç satımı gibi işleriniz olabilir. Yaptığım hataları yapmıyorum. Kendimi böyle bir kamuflaj kıyafeti giymişsiniz. Adeta kurşun asker gibisiniz. Böyle bir miğferimi taktım. Kıyafetimi de özel kıyafetimi, zırhlı kıyafetimi giydim. Ben artık hata yapmayacağım der gibi. Kendinize söz veriyorsunuz adeta. Önemli olan da kendinize söz verdiğiniz sözleri tutmaktır. Bir başkalarına tabii ki tutacağız ama biz önce kendi kendimize verdiğimiz sözleri tutalım diye düşünüyorum. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. sekiz on beş Aralık haftası açılımıydı bu. İnşallah dileklerinizin, niyetlerinizin kabul olduğu bir hafta olsun. Arkadaşlar özel açılım yaptırmak istiyorsanız telefon numaramı telefonunuza Sevim yazarak kaydedebilirsiniz. Özel açılımlarımız daha farklı oluyor tabii ki. Özel açılımda doğum tarihinizi, anne adınızı, sesinizi duyuyorum en azından. Konuşarak bakıyoruz. Özel açılımlarımız ücretlidir. Göndermiş olduğunuz ücretler karşılığında fatura kesilmektedir, vergilendirilmektedir. Bunu da belirtmek isterim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.